Bilindiği üzere geçen sene e, Mayıs ayında yine bu salonda bir toplantı yapmıştık. Bu tablo, bu toplantıda ben e, sürücü kurslarımızın nereye çekilmek istenildiğini, sürücü kursları olarak birlik ve beraberliğin önemini ifade eder bir takım değerlendirmeler yapmıştım. O minval üzerine geçen bir yıllık süre içerisinde bugün birkaç hususun altını daha net bir şekilde çizerek sizlere bu konularda bilgilendireceğim. Sürücü kurslarımızın denetimleri çoğumuzca bilindiği üzere yirmi altı Eylül iki bin on iki tarihli Sayın Müsteşarımızın, Milli Eğitim Müsteşarımızın imzasıyla e, İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin Rehberlik ve Denetim Başkanlığı'na görevlendirme tevdi etmesiyle başladı olarak algılanmakta. Oysa bunun süreci ben bundan bir yıl önce ifade etmiştim. Demiştim ki Milli Eğitim Bakanlığı iki bin on dört yılı stratejik hedefleri doğrultusunda sürücü kursları ile ilgili bir yapılandırmaya girecek. O gün bu salonda olanlar bu cümlemi hatırlayacaklar. Ee, altını basa basa da demiştim ki biz sürece dahil olmadığımız sürece sürücü kurslarını bakanlık kendinde oluşmuş bir takım olumsuzlukları değerlendirerek yapılandıracak demiştim. Ve bugün bu noktaya üzülerek ifade edeyim gelmiş durumdayız. Çünkü sektördeki çok başlılığımız, sektördeki birlik beraberliği bir türlü sergileyememiz, sergileyememiz bakanlık nezdinde sürücü kurslarının zaten kötü olan imajını maalesef eksi derece mi diyeyim, sıfırlamış mı diyeyim, bitmiş mi diyeyim o duruma getirmiş durumda. Ben e, bulunduğum siyasi kişiliğim yanında e, işletmecisiyim, bir sürücü kursu işletmecisiyim. Bunun yanında da e, şu anda Sürücü Kursları Birliği Derneği, Türkiye'de sürücü kurslarının ilk kurulduğunda teşkilatlanmış bir derneğin genel başkanlığını yürütüyoruz. Bu sıfatları kullanarak çoğu yerde ikili ilişkilerimle veya bu konudaki bilgi birikimimle ve çok aktif bir şekilde sizler bilemiyorum ne derece ziyaret ediyorsunuz. Sürücü kursu, Sürücü Kursları Birliği Derneği sitemiz üzerinden birçok alanda görüşmeler, iletişim sağlıyoruz ve paylaşımlarımız oluyor. Bu paylaşımlarımızın sonucunda da edindiğim izlenimleri, gelebilecek noktayı yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla, federasyon başkanımız Musa Bey'le, tabii federasyonumuz çift, derneğimiz e, çift olunca arkadaşlar da soruyor acaba hangi dernek, hangi federasyon? Ama arkadaşlar biz biriz, beraberiz.
Ortak noktada sektörün menfaati için buluşmak zorundayız. Sürücü Kursları Birliği Derneği Başkanlığı benim şahsımla bana hiçbir şey kazandırmadığı gibi geçen süreç içerisinde maddi ve manevi yıpranmadan başka bir şey kazandırmadı. Bunu ben her defa ifade ediyorum. Ancak bu sektörden ben de ekmek yiyorum. Yani bu başkanlık sıfatı benim için ayaklarımın altında şahsım adına. Sektörün istikbali adına bir şey yapabilmek için tüm gayretimi, bilgimi, birikimimi değerlendirmek üzere çok değişik alanlarda, belki haberiniz oldu, belki olmadı, kamuoyunda sürekli sürücü kurslarının yanlış algılanmasının sebebi bugünkü yönetmelik, bugünkü uygulama ve esaslar olduğunun altını defalarca çizdim. Ancak gazetelere yansıyan kısmı itibariyle sürücü kursları eğitim vermiyor şeklinde yansıdı. Yine Türkiye'de çok satan bir gazetede şu cümleyi kullanmıştım. Velilerimiz veya sürücü belgesi alacak olanlar bir cep telefonu alırken gösterdikleri hassasiyeti sürücü belgesi alırken göstermiyorlar diye yaklaşık e, yirmi yirmi beş e, dakikalık televizyon kanallarının birinde de biz röportaj yapmıştık. Bunun altını çizerek demiştim ki cep telefonunun kaybolması veya cep telefonunun kişiye verebileceği bir zarar yok, ancak araçta kendi canına sebebiyet verebilir, bir başkasına verebilir, topluma zarar verir diye bu konularla geniş geniş bilgilendirme yaptık. Ancak basına çok az bir kısmı yansıdı. Gazetelere haber olarak da sadece bu cep telefonu kısmı ile ilgili kısmı güzel bir paragraf olarak verdi ve ilgililerimize ben bunu söyledim. Dedim ki Sayın Genel Müdürüm, Şube Müdürüm, bakanlığın herhangi birinde siz sürücü kurslarının iyileştirilmesini istiyor musunuz? Elbette. Peki bugüne kadar gelişmiş Avrupa ülkelerindeki modelleri sizler incelediniz. Biz iki bin beş yılında, burada Mehmet Bey vardı o dönemde, e, oradaki uygulamaları görme fırsatı bulunduğumuz zamanlar. Biz bunları sizlere izah ettik. Gelin, sürücü eğitimi bireysel bir eğitimdir. Bir defa seriye bağlanmış eğitim metodundan kurtulalım dedik. Anlamadılar seriye bağlanmış eğitim ne demektir? Son zamanlarda bunları sık sık duyarsınız. Seriye bağlanmış eğitim, hepinizin bildiği üzere bugün ben kursa kaydoluyorum. Kurs benim altmış günlük süre içerisinde teorik derslerimi de planlıyor, direksiyon dersimi de planlıyor. Kursun planı programı da aracına, eğiticisinin durumuna göre gece yirmi üçe kadar eğitim yapılıyor. Var mı böyle bir şey? Yok. Bir ay öncesinden alınmış bir, planlanmış bir işle bir ay sonrasını görmek dahi mümkün, bir gün sonrasını görmek dahi mümkün değil. Hastaneden randevu alıyorsunuz, sabah geç kalıyorsunuz, iş iptal. Peki ne yapacağız? Sürücü kursunun usta öğreticisi o gün kursiyer gelmedi, boşa çıktı ama programda telafi imkanı var mı? Hoca açısından telafi imkanı var mı? sekiz saatten günde fazla veremediğin için onun çalışmadığını ispat edemiyorum, problem.
Buradan şuna gelmek istiyorum arkadaşlar. iki bin on bir yılının Ekim ayında bakanlık sürücü kurslarını büyük bir mercek altına yatırdı. Bu mercek altına yatırırken de üç tane kategori belirledi. Bunlardan bir tanesi M T S K'larda kanun ve yönetmelik bazında çalışmaların yapılması. Bu çalışmalara iki bin bir yılının Kasım ayı itibariyle Musa Bey ve bazı arkadaşlarımız da vardı. Çalışmalara biz o dönemde katıldık. iki bin on bir yılının Kasım ayında. Burada mutabık kaldığımız bir tek husus vardı. Teorik derslerle ilgili özellikle trafik dersinin süresinin azaltılması, motor dersinin tamamen kaldırılması veya bununla ilgili arızacılık bilgilerinin trafik ve çevre bilgili dersine ilave edilmesi ve bir de e, direksiyon eğitim sürelerinin özellikle ağır vasıtada E sınıfında düşürülmesiyle ilgili. Bunun dışında mutabık kaldığımız bir konu maalesef olmadı. Olmadığı için de bakanlık bu çalışmaları kendi iç bünyesinde, bugün bazı arkadaşlarımız, bazı federasyon, konfederasyon, biz işin içerisindeyiz, işte şununla böyle anlaştık, bununla böyle anlaştık. Maalesef bu kadar çok başlılık içerisinde hiçbirimizi ikili ilişkilerimizin dışında kale almadı. Eğer oturup doğru konuşalım. Şöyle ki, iki hususa bizzat şahit oldum. Bakan Bey'le görüşmeye gidiyorlar, bakanlık makamında birbiriyle cedelleşiyorlar. Bakan aynen söylediği cümle, üç dakika oturmadan siz önce aranızda anlaşın, ondan sonra buraya gelin. üç dakika, dört dakika değil. üç dakika konuşuyorlar, dört dakika değil. Bakanlık bunlara yol gösteriyor, hadi işinize. Siz daha en temel konuda anlaşamadan benim huzuruma gelmişsiniz. Aranızda bir anlaşın. Öyle olunca şimdi bizler sivil toplum kuruluşları olarak işin neresinde olduğumuzu herhalde iyi bir şekilde anladınız. İkincisi, motorlu taşıt sürücü kurslarını Avrupa ülkeleriyle beraber bir kıyaslama yapılması. Bu konuda da iki bin on iki yılının Nisan ayında bir çalıştay yapıldı. Çalıştayda yine derneğimizi davet ettiler, federasyonumuzu davet ettiler. Orada bir takım kararlar alındı. Geçen süre içerisinde de bu kararlarla ilgili şu anda ortaya çıkan, yansıyan hiçbir şey yok. Üçüncüsü ise bakanlıkça sahada çalışma yapılması. Sahada çalışma yapılması. Bunda eğitim müfettişlerinin işte bu yirmi altı dokuzdaki, e, emir, e, genelge bu uygulamanın son safhasıydı, son e, aşamasıydı. Sürücü kurslarımıza eğitim müfettişlerimizi yönlendirdiler. Eğitim müfettişleri İlk talimatta açılan her dönemi en az iki defa denetlenmesi şeklindeydi ifade, birebir hatırlamıyorum ama en az iki defa denetlenmesi şeklindeydi. Müfettişlerimiz konuları çoğu biliyor sürücü kurslarımızın nasıl çalıştığını. Bazı kurslarımıza telefonla arayarak geleceğiz demişler. Telefonla aradıktan sonra zaten çözülmeyecek sorun yoktu. Bazı kurslarımızı aramadan gittiler. Birinde dört dörtlük bir ürün ortaya çıkmış. Birinde yüzde onluk dahi bir görüntü maalesef oluşmamış. Bunları biliyorsunuz, hepiniz yaşadınız. Ee, öyle olunca bakanlık bu kez belirli hususlarda tereddütlere düştü. Ya nasıl olur dedi yani. Aynı ilin içerisinde A kursu yüzde yüz devamı sağlamış. Neden? Geleceğini öğrendiği için kursiyerleri davet etmiş. Bilemiyorum, suizan etmeyeyim ama belki o gün bir şekilde yirmi kişi kayıtlıysa yirmi kişiyi dolduruyor. Diğer kursa varıyor. üç kişi, iki kişi veya kurumda hiç kimse yok. Bu kez işin metodunu değiştirdi. Özellikle direksiyon eğitim alanlarıyla ilgili toplu pistlere e, bir grup oluşturdu. İşte atıyorum birinci grubundan bir kişi, ikinci gruptan bir kişi, müfettişler de grup grup bildiğiniz üzere bir grup oluşturdular. Bu gruplar oluşup eğitim alanlarınca gidince iş telefon açmadan gidip de denetlenen kurumların oluşturduğu tabloyla birebir örtüştü. Dedi ki şimdi biz fotoğrafı yakaladık, çerçeve net görünüyor. Ve bu çerçeve doğrultusunda da kurumlarımıza bazılarının şu anda devam ediyor. Bazıları e, süreç işliyor. Soruşturma açıldı. Soruşturmalar sonucunda da az önce Musa Bey ifade etti. Belirli kurslarımızın e, kapanması kaçınılmaz olacak. Ha, kaç, kapanmayla sorunu çözecek mi? Çözmemiz de mümkün değil. Ee, öyle bir ayarlarız ki biz her işin çözümünü buluyoruz. Ayın biri ile on arasında açıyorduk. on beşine kadar teorik dersleri kesinlikle bitiririz. Olmadı on altısında bitiririz. Yine e, maksat hasıl olmayacak. E, biz bunu biliyoruz. Peki bakanlık tüm illerdeki denetim raporları sonucu kendilerinde bir e, ana rapor oluştu. Bu raporun özünde üç husus var. Çok fazla detaylar var ama ben sizlerle bugün burada üç tanesini paylaşacağım. Sürücü kurslarının Türkiye genelindeki birinci sorunu teorik derslere devamsızlık. Devam oranı yüzde sekiz ila on iki arasında değişmekte. Oran veriyorum. Sürücü kursuna kaydolan kursiyerlerin Türkiye ortalaması sekiz ila on iki arası. Bakanlık bunu net bir şekilde tespit etmiş. İkincisi, direksiyon eğitimlerine kursiyerlerin ihtiyaç duymadıkları tespit edilmiş. Üçüncüsü ise direksiyon eğitim alanlarının tamamen atıl olduğu konusunda Yapılan denetimlerin sonucu benim burada sizinle paylaştığım bu üç madde üzerinde şu anda özetlenmiş durumda. Bunlarla ilgili alternatifler düşünülüyor. Tabii bu alternatifleri ne olacağını zaman içerisinde göreceğiz. Biz bugün istiyorduk ki burada Ankara'da şu anda iki yüz elli yedi tane sürücü kursumuz var. Faaliyet gösteren iki yüz elli yedi tane sürücü kursumuz var. Bazı kurum, burada bulunan kurucularımızın beş altı kurum olduğu için belli bir sayının üzerinde olduğumuzu ben tahmin ediyorum. altmışın üzerinde bir kurs sayımız burada veya daha fazla. Bu esnada da yoklama şeklinde bir imza çizelgesi dağıtıyorduk. Gelen arkadaşlarımız onu da imzalasınlar. E, katılımı tespit etme adına. E, istiyorduk ki bugün burada kurslarımızın çoğunluğu bulunsun ve konusuna sahip çıksın. Konusuna sahip çıkmamasının sebebi, arkadaşlar demin bir şey ifade ettim. Şu anda benim bir sıfatım var. Sürücü Kursları Birliği Derneği Başkanı. Ben bu sıfatın peşinde falan değilim. yirmi üç yıl oldu bu işe başlayalı. Bu işe başladığımda ilk günleri hatırlıyorum. Sizlerle belki defaatle burada yeri geldi paylaştım. on sekiz yaşını doldurmadığım için güvenlik soruşturmam yapılmamış. Sürücü kursunu ben sekiz ay gibi bir sürede açmıştım. O günden şöyle sardırarak film şeridi gibi baktığımda diyorum ki bu sektör bana kazandırdı. Bu sektörden ben çoluğuma çocuğuma rızık sahibi, rızık götürdüm. Bugün de arkadaşlar bu görevi bize tevdi ettiler. Ee, işim gücümün yanında bu sorumluluğum da var. Ankara'da faaliyet gösteren, Türkiye'nin her tarafından e, o kadar çok mail gönderiyorlar, telefonla arıyorlar ki mübalağasız toparlayacağım Sayın Başkan.
Süleyman Bey, toparlarsanız, çünkü arkadaşlara da
Evet, e, arkadaşlar bu konuda tam bilgi sahibi olsun anlamında bunları ifade ediyorum. Öyle sorunlar, öyle sıkıntılar ifade ediyor ki diyorum ki arkadaşlar biz bu işi madem bu sorumluluğu aldık yerine getireceğiz. Burada herhangi bir makam, mevki, şöhret kesinlikle yok. Arkadaşlarımız bugünkü toplantı için biz mesaj attık, mektup gönderdik federasyon olarak. İstedik arkadaşlarımız hepsi buraya gelsin. Birileri gelmemesi adına gayret gösterdi, biz gelsin dedik. Bizim burada hiçbir amacımız, gayretimiz, buralarda biz sizlere bir şeyler verme imkanımız yok. Vereceksek işinizle ilgili bir takım bilgiler vereceğiz. Siz bunların tedbirini alacaksınız veya hep beraber tedbir alacağız. Bu amaçla biz bu toplantıyı tertip ettik. Ancak az önce de ifade ettiğim gibi her işteki çift başlılığımız, tabirimi hoş görün. E, demin sivil toplum kuruluşlarının bakanlık nezdindeki tablosunu da çizdim. Maalesef çatal kazık yere geçmiyor. Ne yapmamız lazım? Nereden başlamamız lazım? Bunların takdirlerini size bırakmakla hemen şu noktaya gelerek sözlerimi toparlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar sektör bir şekilde özellikle sınavlar noktasında Sınavlar noktasında Nisan ayı içerisinde deniliyor aldığım bilgiye göre. Aldığım bilgiye göre altını çiziyorum. Nisan ayı içerisinde tek bir maddeyle Karayolları Trafik Kanunu'nun sekizinci maddesi. Orada Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri ifade ediliyor. Görevlerinin son kelimesi sınavlarını, sürücü adaylarının sınav son e, cümle de değil, devam olduğu için son birkaç kelimesi değil. Sürücü kurslarının sınavı Milli Eğitim Bakanlığı'nca yapılırdı. Tek bir kelime yaptırır veya hizmet satın alır diye bir ifade ilave edilecek. Bununla ilgili bir torba yasa şu anda meclise sevk edilmek üzere. Mutabakatın sağ-, sağlanamaması ile ilgili ücretlerle ilgili bu ücretlerden toparlanan e, ücretlerden bakanlıkların pay alması ile ilgili bir iştah var. Çünkü Türkiye'de e, ayda ortalama yedi yüz bin kişi sınava giriyor. yedi sınavı oldu. beş milyon mu? yedi kere yedi kırk dokuz. beş milyon kişi yazılı sınava giriyor. elli lirayla çarptığınız zaman rakamın nelere tekabül ettiğini sizler hesaplayın. Burada bir e, ücretlerden gelir almayla ilgili bir sıkıntı var. Bu konuya Sağlık Bakanlığı ve Ulaştırma Bakanlığı da iştahlandı. <laughs> Biz de bunu e, dan pay alalım diye mutabakat sağlamıyor, sağlanamamasını gerekti. Ama er veya geç bu hükümü getirecekler. E, söyledikleri benim aldığım komisyondan ve bakanlık yetkililerinden aldığım bilgi Nisan ayının sonu deniliyor. Ee, olursa bundan sonraki süreç işleyecek. Bu konuda birinci olarak en temel bilginiz burada olsun. İkinci husus arkadaşlar, beklenen yönetmelikle ilgili. Yönetmeliğin daha önceki süreci Nisan ayının ortasıydı. Yönetmeliğin çıkması ile ilgili. Yönetmelikte de altını çizerek ifade ediyorum. Sürücü kurslarımızı ayağa kaldıracak, sürücü kurslarımıza derleyecek, toparlayacak bir husus yok. Sürücü kurslarını biraz daha basitleştirecek, sürücü kursunun önemini e, egale edecek bir düzenlemeler var. Altını özellikle çiziyorum. Yani sürücü kursunun teorik derslerin düşmesi, e, direksiyonla ilgili mutabakat bize on iki deniliyor ama e, yukarıda yirmi konusunda ısrar edilmiş. Bize on iki denildi ama e, yirmi de çıkabilir. E sınıfında mutabakat sağlanmış gibi gözüküyor. otuza düşürülmüş gözüküyor direksiyon eğitimi. E, otuzda kalabilir, yirmi beşte de orada ufak bir şeyler. Yani ciddi anlamda hiçbir şey yok yönetmelik. Ancak Bakan Bey'in değişmesiyle beraber süreç birazcık baltalandı.
Bu tahmin ediyorum e, Haziran'ı da bulabilir. Haziran'da bulur yönetmeliğin çıkması. E, Haziran'da çıksa da çıkmasa da yönetmelikte bizi değiştirecek bir şey yok ama bu Karayolları Trafik Kanunu sekizinci maddesinin B fıkrasında kanun torba yasayla çıkarsa bakanlık bununla ilgili artık bir takım ön görüşmeleri tamamladı. Hizmet satın alımına girecek ve e, sürücü kurslarımızın direksiyon sınavları bir şekilde elimizden çıkmış olacak. İyi mi olur, kötü mü olur? E, bunları e, tamam.
Toparlayalım Süleyman Bey.
Başkan arkadaşların da merak ettiği hususlardan bir tanesi.
Yok.
Ben üzerimize bir e, evet.
Tamam, sonradan da şey yaparız.
E, evet.
Çok Evet,
İyi mi olur, kötü mü olur bunu değerlendireceğiz. Pistlerin kalkması ile ilgili arkadaşlar, pistler şu an için yönetmelikte ve şeyde kesinlikle kalkması ile ilgili bir durum söz konusu değil.
Kalkmaz zaten.
Evet. Kesinlikle kalkması ile ilgili bir görüş hakim olmuş değil. Çünkü İstanbul'dan bir grup e, yine sivil toplum kuruluşunun içerisinde bir konfederasyonun bünyesinde bakanlığa e, Avrupa Birliği ülkelerinden çeşitli uzmanları getirerek sürücü kursları pistlerinin verimliliğine dair kanaat ve görüş raporu sundular. Bakın cümleme dikkat edin. Avrupa Birliği bazı ülkelerde hiç pist namına bir şey yok. Bazı yerlerde de e, belirli bir büyüklükte kapalı alan ama herkesin kullanabildiği bir kapalı alan var. E, Türkiye'deki e, biz herhalde büyük e, toprak zenginliğimiz var. E, verimli arazilerimizi maalesef ne hale getirdiğimizi biliyorsunuz. Bu konuda görüş ifade etmişler. Bu konuda bakanlık e, o Avrupa Birliği'nden olunca bizde de herhalde bir ne diyeyim e, bir hassas yaklaşım Avrupa Birliği büyüklerimiz oluyor galiba. Onlar söyleyince bir kez daha düşünüyoruz doğru mu değil midir diye. Onun için sözü toparladığımda arkadaşlar gelmek istediğim husus şu. Bugün sektörümüz bir şekilde bizim elimizden, bizim sahip çıkmamamızdan dolayı bir şekilde elimizden yavaş yavaş aşama aşama e, sürücü kurslarının zaten toplumda, kamuoyunda bir itibarı yok. Yönetmelik ve yasal düzenlemelerde sürekli bunları e, aşağıya doğru indirgeyerek elimizden çıkacak. İkinci bir husus da arkadaşlar, sürücü kurslarımızın son denetimlerden dolayı tespit edilen iki önemli husus var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, eğitim araçlarının kurum adına ait olmasına rağmen kurumlarda bulunmadığı. Bu tür kurumlarımız varsa ne olur sizler uyarın, aday sayısını ona göre gelsin. Yani demek istediğimi çok iyi anladınız. İkincisi de direksiyon eğiticilerimizle ilgili. Direksiyon eğiticilerimizde de aynı sıkıntı var. Bunları çözebilmenin yolu şu anda talep daralması devam edecek. Ee, bu sene öyle çok yüksek bir aday potansiyeli beklemeyin. Ben size açık açık ifade edeyim. Ee, buna göre de maliyetlerinizi bir kez daha gözden geçirin. Şu anda e, İhale kurumunun B sınıfı sürücü belgesindeki eğitimlerle ilgili çıkarmış olduğu son yaklaşık maliyeti internet sitesinden takip edebilirsiniz. bin lira civarında bir rakama tekabül ediyor. bin lira civarında yirmi saatlik direksiyon eğitimiyle. Bu hususları şöyle dikkate aldığınızda aday potansiyelinin azalacağını gördüğü bilin ve buna göre işlemlerinizi biraz daha sağlıklı, uygulanabilir yönetmelik istediğimiz gibi uygulayacağımız şekilde eğitim araçlarımızı ve sınıflarımızı, e, sürücü kursumuzu ona göre tanzim etmenin de gayreti içerisinde olmanızı ben tavsiye ediyorum.